Test yetmiş beş soru altıya bakıyoruz. A B C üçgeninin B C doğrusuna göre yansıması B C D üçgenidir. Dolayısıyla A B kenarıyla <laughs> e, A B kenarıyla B D kenarı eşit olacaktır. A C kenarıyla da C D kenarı. Dolayısıyla biz otuzun karşısına A desek altmışın karşısı A kök üç, burası da A kök üç, doksanın karşısı iki A gelecektir. Sonrasında A B C D dörtgeni B D doğrusuna göre yansıması alınarak B D F dörtgeni elde ediliyor. Dolayısıyla burası A kök üç, burası A, burası da A, burası iki A. Bizden istediyse A F. A F uzunluğu şurası. Burayı şöyle ifade edelim. Şuradaki açılar otuzar derece. otuz, burası da otuz. yüz yirmi derece olacağından A kök üç, A kök üç diyecek olursak A F uzunluğu üç A olacaktır. Diğer uzunluğumuz C E. Burası A, C E uzunluğu da aynı şekilde. Bakın burası altmış derece. Burası iki A, burası iki A, C E uzunluğu da iki A gelecektir. E, doğru cevabımız kök üç bölü iki, şey üç bölü iki olacaktır.